Merhaba, iyi günler. Ben Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Elektrik ikinci sınıf öğrencisi Ramazan Türk. Bugün size GES sistemlerini anlatacağım. GES nedir? Güneş enerji santrali nedir? Bilindiği üzere güneş enerjisi en temiz yenilenebilir enerji kaynağıdır. Peki güneş enerjisi nasıl üretilir? Güneş enerjisi güneş panelleri sayesinde güneş enerji santrallerinde üretilmektedir. Güneş enerji santralleri GES'ler, güneş ışıklarından gelen enerji parçalarını elektrik enerjisine çeviren santrallerdir. GES'lerde kullanılan paneller oldukça büyüktür. Mantık olarak güneş enerjisiyle çalışan hesap makineleriyle benzerdir. Fakat güneş enerji santrallerinde büyük güneş pilleri kullanılmaktadır. Bu pillerin ana maddesi galyum arsenittir ve kristal silisyumdur. Güneş panellerine gelen ışıklar paneller sayesinde enerjiye dönüştürülerek büyük güneş pillerine veya akülere depo edilmektedir. Bunu yapan sistemlere ise güneş enerji santralleri denilmektedir. GES sistemi nasıl çalışır? GES yani güneş enerji santralleri paneller vasıtasıyla güneş enerjisinin elektrik enerjisine dönüşmesini sağlar. Panellerde iletken özellikli kristal silisyum ile galyum arsenitten yapılan güneş pilleri bulunur. Piller panellere gelen güneş ışınlarını absorbe ederek enerji depolanmasını sağlar. Güneş panelini oluşturan fotovoltaik hücreler güneş ışınlarının D C doğru akım elektrik üretimini sağlar. Üretilen bu elektrik invertör aracılığıyla evlerde kullanmaya uygun olan A C alternatif elektriğe dönüştürülür. Güneş enerjisinde üretilen elektrik eve iletilir. Çift yönlü sayaç ile kullanılan ve üretilen enerji izlenir. Fazla üretilen güneş enerjisi şebekeye geri gönderilir. Güneş ışığının azaldığı saatlerde şebeke elektriği kullanılır. GES sistemini oluşturan parçalar: P V panel, güneş paneli, jel akü, şarj kontrol cihazı, invertör ve regülatör. P V panel, güneş paneli nedir? Fotovoltaik güneş panelleri en uygun kullanılan ve muhtemelen günlük hayatta sıkça karşılaştığınız panellerdir. Güneş enerjisini elektrik enerjisine çevirmek için kullanılan bu paneller İngilizce'de photovoltaic olarak adlandırılan ve yaygın olarak P V kısaltması ile kullanılır. P V paneller farklı güneş hücrelerinden oluşur. Bu hücreler iki silikon tabakasından oluşan küçük ince plakalardır. Güneş ışığı bu fotovoltaik hücrelerin üzerine düştüğünde iki katman arasında bir elektrik voltajı oluşur. Güneş paneli çeşitleri. Monokristal güneş paneli nedir? Güneş panelleri çeşitli çeşitleri arasında en verimli ve kullanışlı çeşit olarak karşımıza çıkan monokristal güneş panelleri ismini panelin ürettiği tek yapılı silikon ham maddesinden alır. Kolayca tanınabilir bir dış görünüme sahip olan monokristal güneş panelleri siyaha yakın koyu rengiyle ayırt edilmektedir. Yüksek verime ulaşabilen monokristal hücreler yuvarlak kenarlıdır ve düzgün moleküler dizilimli külçelerden yapılmalıdır, yapılmaktadır.
Polikristal güneş panelleri. Polikristal güneş panelleri genellikle monokristal panellerden daha düşük verimlere sahiptir. Ancak onun avantajı daha düşük bir fiyat konusudur. Ek olarak polikristal güneş panelleri mavi bir tona sahip olma eğilimindedir. Polikristal güneş panelleri de silikondan yapılmaktadır. Ancak tek bir silikon kristali kullanmak yerine üreticiler polikristal hücre üretmek için birçok silikon parçayı birlikte eritirler. Her hücrede çok sayıda kristal olduğu için elektronların hareket etme özgürlüğü daha azdır. Sonuç olarak polikristal güneş panelleri monokristal panellerden daha düşük verimlilik oranlarına sahiptir. İnce film güneş panelleri nedir? Tek veya çok kristalli silikondan yapılan birinci nesil güneş pillerinin aksine ince film güneş panelleri dönüştürmek için çeşitli cam, plastik veya metalden oluşan bir yüzey üzerine tek veya çok katmanlı P V elemanları kullanarak üretilir, güneş ışığı elektriğe dönüştürür. İnce film güneş panelleri çok sayıda ince film güneş pilinden oluşur ve fotovoltaik etki yoluyla elektrik üretmek için güneşten gelen ışık enerjisini fotonlar kullanır. Aynı zamanda güneş panellerinin normal çalışmasını sağlamak için hepsi birlikte çalışan katmanları, arka levhayı ve bağlantı kutusunu içerir. Jel akü nedir? Akülerde yer alan elektrolitin sıvı halde değil de jel halde bulunduğu akülere jel akü denir. Sulu aküler olarak bilinen normal akülerden farklı olarak jel aküler kuru akü sınıfında yer alır. Sülfürik asit ve isli silikonun karıştırılması ile elde edilir. Jel aküler içinde yer alan gazın dışarı çıkmasını engellemesi ve kimyasal tepkime sonucunda jel haline gelmesi prensibine dayanarak çalışır. İçinde bulunan özel bir valf sistemi ile suyu kaybetmez ve su takviyesine ihtiyaç duymaz. İçinde jel halde bulunan bu madde yüksek sıcaklığa, titreşime karşı direnç gösterme özelliğine sahiptir. Bu sebeple araçların dışında rüzgar ve güneşten elde edilen yenilenebilir enerji kaynakları üretiminde denizcilikte tercih edilir. Jel akünün diğer akülerden farkı nedir? Yüksek sıcaklığa ve titreşime dayanıklı olmasının dışında çok derin deşarj kapasitesi bulunur. Bu kapasite akünün tamamen deşarj olduktan sonra şarj edilmesine rağmen ihtiva ettiği kimyasal yapının hiçbir zarar görmediği anlamına gelir. Doğal bir sonuç olarak jel aküler deşarj olduktan sonra bile kullanım ömrü kısalmaz ve verimliliği de düşmez. Jel akülerin kullanım kapasiteleri daha yüksek olmaktadır. Bununla birlikte çevrim ömrü de yine yüksektir. Yani hem araç için hem enerji harcarken çok daha fazla verim alınmasını sağlar, hem de deşarj ve şarj döngüsünü çok daha fazla sayıda karşılayabilir. Şarj kontrol cihazı nedir? Solar şarj kontrol cihazı ve veya solar şarj regülatörü akü veya akü grubunun fazla şarjdan veya yüksek voltajdan zarar görmesini engellerken güneş panelinden gelen voltajı ve akımı dengelemeye yarayan cihazlardır.
Güneşli saatlerde güneş panellerinden gelen elektrik, solar şarj kontrol cihazı tarafından düzenlenerek akülere iletilir ve akülerin en verimli şekilde şarj edilmesini sağlar. Güneşin olmadığı akşam saatlerinde ise solar, akü veya akü grubundaki enerjinin tekrar güneş panellerine ulaşarak güneş panellerinin zarar vermesini engeller. Özetle şarj kontrol cihazının iki görevi vardır. Birincisi sistemin akü tipine göre belirli bir sabit bir voltaj ile şarj olmasını sağlamak. İkincisi akünün tam dolu voltaj değerine ulaşınca şarj akımını kesmektedir. İnvertör çevirici. İnvertör güneş panelinde oldukça önemli bir aksamdır. Diğer adı ise çeviricidir. İnvertör sayesinde panellerde üretilen doğru akım cinsinden elektrik enerjisi alternatif akıma çevrilerek kullanıma uygun hale getirilir. Güneş enerjisi sistemlerinde kullanılacak olan invertör panellerin büyüklüğünü göre seçilmelidir. Panellerin büyüklüğüne göre seçilmelidir. Paneller büyük ve çok sayıda daha fazla elektrik enerjisi üretebileceğinden invertör de bununla doğru orantı olarak yüksek kapasiteli seçilmelidir. İnvertör sayesinde elektrik ihtiyacı olan tüm cihazlara uygun güçte elektrik enerjisi sağlanabilir. İnvertörler güneş enerjisi panellerinde ek olarak rüzgar enerjisi sistemlerinde, akülerdeki enerjinin dönüştürülmesinde, ev elektrik dağıtımı şebekesinde kullanılır. Bu sebeple kullanılacak olan uygun güç kapasitesindeki invertör seçimi oldukça önemlidir. En çok tercih edilen invertör çeşidi ise tam sinüs invertör olarak elektrik dağıtım şebekelerinde kullanılan invertördür. İnvertör çeşitleri nelerdir? Modifiye sinüs invertör, tam sinüs invertör. Modifiye sinüs invertör. İnvertör çeşitleri arasında kendine yer bulan modifiye sinüs invertörler ürünleri kare dalga şeklinde çıkış vermektedir. Tam sinüs invertörlerde olduğu gibi tam sinüs şeklinde çıkış vermezler. Bu nedenle çamaşır makinesi ya da buzdolabı gibi hassasiyet isteyen ürünlerde kullanılması çok tavsiye edilmemektedir. Fiyatları tam sinüs invertörlere göre daha uygun olsa da hassas ürünlerde kullanılmaması nedeniyle çok da tercih edilmemektedir. Güneş enerjisi alanında kullanılan modifiye sinüs invertörler, güneşten gelecek olan enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren ürünlere verilen addır. Elektrik akımının ulaşamadığı mahallelerde, iş yerlerinde ya da konutlarda gerekli enerjiyi bu yöntemle sağlayabilmektedir. İnvertör çeşitleri arasında yer alan bu ürün, istediğimiz enerjiyi size sağlayacaktır. Güneş paneli sistemlerinde ise tercih edilen invertör çeşitlerinden birisidir. Bu anlamda daha güvenli ve daha verimli şekilde sistemimizin çalışmasını sağlayabilmektedir. Tam sinüs invertör. Bu invertör çeşidi ise tam sinüs dalga çıkışı vermektedir. Örneğin evlerde kullanılan şebeke elektriği tam sinüstür.
Kullanılan bazı hassas cihazlarda ve tam sinüs invertör kullanılmaktadır. Şebeke elektriğiyle aynı doğrultuda dalga ürettiği için cihazlar açısından güvenilir olmaktadır. Bu nedenle eğer güneşten elde edeceğiniz elektrik enerjisini hassas cihazlar üzerinde kullanacaksanız tam sinüs invertör kullanmanız tavsiye edilmektedir. Bunun haricinde maliyet olarak modifiye sinüs invertöre göre biraz daha pahalı olsa da sa- sağlamış olduğu avantajlar daha fazladır. Bu nedenle özellikle evlerde kullanım için önemli bir araç olmaktadır. Saf sinüs dalga invertörler, bu tip invertörler en yüksek kalitede A C çıkış sağlayan invertörlerdir. Çıkışları saf sinüs dalga şeklindedir ve bu nedenle tüm elektronik cihazlar için uygundur. Ancak diğer türlerden daha yüksek maliyetleridir. Hibrit invertörler. Hibrit invertörler birden fazla enerji kaynağını, güneş, rüzgar, jeneratör gibi entegre edebilen ve bunların koordineli bir şekilde kullanabilen karmaşık sistemlerdir. Genellikle güneş enerji sistemleri için kullanılır ve enerji yöntemleri esneklik sağlarlar. Regülatör nedir? Şarj regülatörü güneş panellerinde gelen akımı ve gerilimi, voltajı regüle ederek, dengeleyerek, yöneterek akünün aşırı derecede şarj edilmesini engelleyen cihazdır. yüz watt veya yüz elli watt güneş panellerinde on iki volt olarak sunulsa da teknik özellik, özelliklerinde voltajın daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. Bu voltajla ilgili doğrudan aküler şarj edil-, edilirse akülerde zarar meydana gelecektir. on iki volt değerindeki bir akünün tamamen şarj olması için yaklaşık on üç nokta altı on dört nokta dört volt geriliminde ihtiyaç duyulmaktadır. Ve şarj regülatörü bu gerilime ulaştığı an akülerin şarj olmasını sağlar. Şarj regülatörü aküler dolduktan sonra akımı keser. Böylece akü fazla şarj tabi tutulmamakta ve akü ömrü daha uzun olmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.